Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mercimek köftesi yapacağız. Ayrı bir tava kirletme derdi olmadan tek bir tencerenin içinden nasıl yapacağız onu göstereceğim. Haydi yapımına geçelim. Bir çay bardağı zeytinyağımızı tenceremize alıyoruz. Bir orta boy doğradığımız kuru soğanımızı içine alıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu serpiyoruz. Çeyrek çay bardağı soğanın üstüne suyu boca ediyoruz ve kavurmaya başlıyoruz. Soğanımızı bu şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar. İçine koymuş olduğumuz çeyrek çay bardağı suyumuz zeytinyağımızın yanmamasına sebep olacak ve soğanlarımızın daha güzel eriyip kaybolmasına sebep olacak arkadaşlar. Doğramış olduğumuz 3 diş sarımsak, bir orta boy küçük küçük doğramış olduğumuz patatesi de ilave ediyoruz içine. Kavurmaya devam ediyoruz. Bu şekilde kavurmaya devam ediyoruz. Bu şekilde kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı domates ve biber salçası karışık içine ilave ediyoruz. Bu şekilde kavurmaya devam ediyoruz. Bir tatlı kaşığı isotumuz, bir tatlı kaşığı pul biberimiz içine ilave ediyoruz. Bir yemek kaşığına yakın baharatçılarda ve aktarlarda bulabileceğiniz bu şekilde karışık baharatlardan bir yemek kaşığına yakın içine ilave ediyoruz. 1,5 su bardağı yıkamış olduğumuz mercimeği içine ilave ediyoruz. Bu şekilde olacak ve kavurmaya devam ediyoruz bir dakika. Yine aynı bardak ölçülerinde ölçmüş olduğumuz 1,5 su bardağı suyu üstüne ilave ediyoruz. Suyumuzu ilave edeceğiz arkadaşlar birebir. Çektikçe yavaş yavaş suyunu ilave edip koyu bir mercimek çorbası elde eder gibi elde edeceğiz. Bu şekilde olacak. Kısık ateşte yavaşça pişmesini bekleyeceğiz. Karıştıra karıştıra kontrollü bir şekilde. Mercimeğinizin cinsine göre de çekeceği su belli olacaktır arkadaşlar. O yüzden şu an tam ölçü veremiyorum. Çektikçe çektikçe birlikte kıvamını göreceğiz. Bu şekilde suyunu çekmeye devam ettikçe arkadaşlar yavaş yavaş üzerine üzerine çıkana kadar su döküyoruz. Bu şekilde yine pişirmeye bırakıyoruz kısık ateşte. Bu arada boş durmuyoruz arkadaşlar. Yıkayıp temizlemiş olduğum yarım demet maydanozum ve 5 dal yetecek kadar yeşil soğanımı yıkadım ve şimdi ince ince doğramaya alacağım. Bu şekilde incecik doğradım ve tabağıma aldım arkadaşlar. Beklemeye alıyorum. Bu şekilde mercimeğimizi karıştırmaya devam ediyoruz. Mercimeklerimiz artık patladı. İçindeki her şeyimiz olmaya başladı. Suyunu da çekiyor gördüğünüz gibi koyu bir kıvam. Bu şekilde kaynatmaya 5 dakika daha devam edeceğim.
Bu şekilde koyu bir kıvam elde ettik arkadaşlar. Şimdi bulguru dökmeye geçeceğim. Bu şekilde pişirdim arkadaşlar. Aldım şimdi ocaktan. 1,5'a 2 olarak gideceğiz bulgurumuz. Neden 1,5'a 2 olarak gideceğiz? Çünkü koyu bir şekilde mercimek pişirdik. Çok fazla bulgur olmasını istemiyoruz. Bulgurumuzu döküp karıştırıyoruz. Kontrollü bir şekilde. Bu şekilde devam edelim. 1,5'a 2'ye oldu şimdi arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim. Kıvamı bu şekilde olacak. Bu şekilde olması sizi yanıltmasın. 10-15 dakika dinlenmeye ve soğumaya alacağım. Kapağını kapatacağım tenceremin. Açtığımızda görüşmek üzere. 15 dakikanın sonucunda açtığımda arkadaşlar bu şekilde bir koyuluk göreceksiniz. Şimdi bunu tepsime alacağım. Bu şekilde bir tepsim var arkadaşlar. Doğramış olduğum yeşilliklerimi de yanıma aldım. Şimdi tepsime boca edeceğim. Bu şekilde boca ettim arkadaşlar. Şimdi yeşilliğimi koyuyorum üzerine ve yoğurma işlemine geçiyorum. Yarım çay bardağı kadar nar ekşimi döküyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Kocaman görünüyor o zaman. Başladım. Bu şekilde yoğurmaya devam ediyoruz. Şu an çok sıcak. Yeşillikleri de bu sıcaklık öldürecektir. Çiğliğinden çıkaracaktır. O yüzden sıcak sıcak bu şekilde yoğuruyoruz. Kıvamı gördüğünüz gibi tam kıvamında arkadaşlar. Toparlanıyorsa elinizde bu şekilde oldu demektir. 1-2 dakika daha yoğurmaya devam edelim. Bu şekilde tabağımızı hazırladık arkadaşlar. Ve süsledik. Sunuma hazırladık. Yiyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Herkese afiyetler olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere bir dahaki videolarda.